Hayatın karmaşasında sık sık gerçekten önemli olanın ne olduğunu kaybediyoruz, değil mi? Çoğu zaman harika bir hayatın sırrının daha fazlasını yapmakta olduğunu düşünürüz. Ama işte sana küçük bir sır. Aslında daha azı daha fazla. Hayatında sessizce yer kaplayan toksik ögeleri tanımlayıp onlardan kurtulduğunda gerçekten ne kadar muhteşem bir hayat yaşayabileceğini göreceksin. Bu sadece izlemekle kalmayıp aynı zamanda etkileşimli bir deneyimdir. Her adımda seninle birlikteyim ve bu yolculuk boyunca senin bakış açını da duymak istiyorum. Hayatımızı saran bu olumsuz etkenleri bir bir ele alırken gerçekten neyin önemli olduğunu fark edeceğiz. Alan yaratmak için neyi çıkarman gerektiğini gördüğünde büyüme, netlik ve huzur için kapılar aralayacaksın. Bu yolculuk sadece bir bilgi kaynağı değil, aynı zamanda derin bir içsel keşif ve dönüşüm fırsatı sunuyor. Peki, senin hayatından veda etmen gereken şeyler neler? Bizi sonuna kadar takip edin çünkü bu yolculuk sadece bilgi değil, derin bir öz yansıtma ve dönüşüm fırsatı vaat eder. Hadi başlayalım. Ders 1. Sana acı verenlere kendini açıklama. Bir zamanlar en yakın arkadaşınız olarak gördüğünüz biri tarafından yaralandıysanız bu deneyimi bilmeyen yok. Yaralarınızı başkalarına açıklamak, derin bir acıyı paylaşmak kadar zor olabilir. Ancak unutmayın, sessizlik sadece kabullenmek anlamına gelmez, aynı zamanda güçlü bir adımdır. Belki de en önemlisi intikamdan veya dramadan kaçınmaktır. Bazen sessizlik, iç huzurumuzu korumanın en güçlü yolu olabilir. Belki de en güçlü mesaj Marcus Aurelius'un dediği gibi gelir. En iyi intikam, haksızlık yapanla aynı olmamaktır. Bu, kendimizi yaralayanların seviyesine inmemekle ilgilidir. Kendimizi bizi anlamayacak birine açıklamak, alışkanlığı gereksiz acıya neden olabilir. Seneca'nın sözleriyle hatırladığımız gibi, öfkeniz için cezalandırılmayacaksınız, öfkeniz tarafından cezalandırılacaksınız. Bu derin öğüt, başkalarına duyduğumuz öfkenin aslında bizi daha fazla incitebileceğini vurgular. Kendimizi sürekli açıklama zorunluluğundan kurtulmak, duygusal yükümüzü hafifletebilir. Bu, duygularımızı bastırmak anlamına gelmez. Tam tersine bazen bazı insanların bizim bakış açımızı anlamaya veya değiştirmeye isteksiz olabileceklerini kabul etmek anlamına gelir.
Kendi içimizdeki barışı koruyarak ve karakterimizi geliştirerek en iyi versiyonumuzu oluşturmak önemlidir. Herkes takdir edilmeyi hak eder, ancak bazen hayatımızdaki insanlar bu takdiri hak etmeyebilir. Cesur olun ve gereksiz dramadan kaçının. Zihinsel sağlığınızı ve büyümenizi koruyun. İç huzurunuzu bulun ve gerçek olun. 2. Olumsuz kendi kendine konuşmanı dayandır. Zihnimizin iç labirentlerinde sıklıkla kendimizi kaybolmuş bir şekilde buluruz. Bu labirent genellikle karanlık bir yerdir. Negatif düşünceler ve kendi kendimize yöneltilen eleştirilerle doldurulmuştur. Bu içsel diyaloğun gücü muazzamdır, öz saygımızı kemirir, değersiz hissettirir ve bizi kişisel gelişimimizi engelleyen zincirlerle bağlar. Ancak artık bu zararlı kalıplardan yükselme ve zihnimizi şefkat dolu ve olumlu teyitlerle doldurma zamanı geldi. Marcus Aurelius'un ünlü sözleri hatırlatır bize. Hayatının mutluluğu düşüncelerinin kalitesine bağlıdır. Bu alıntı, düşüncelerimizin gerçekliğimizi şekillendirebileceği gerçeğini vurgular. Dolayısıyla bizi güçlendiren düşünceleri bilinçli bir şekilde seçmek önemlidir. Negatif kendi kendine konuşma genellikle karşılaştırma, öz şüphe veya yeteneklerimizin çarpıtılmış bir algısıyla ortaya çıkar. Ancak bu zincirlerden kurtulmak için önce negatif düşüncelerimizin farkında olmalı ve onların kimliğimizi tanımlamasına izin vermemeliyiz. Onları pozitif teyitler ve şefkat dolu bakış açılarıyla değiştirmek önemlidir. Kendi kendimize büyüme yolculuğumuzda pozitif bir zihin yapısını güçlendiren alışkanlıkların geliştirilmesi hayati öneme sahiptir. Başlamak için şükran pratiği yapabiliriz. Bu, bize eksiklikten çevremizi saran bolluğa odaklanma fırsatı sunar. Ayrıca pozitif etkilerle çevremizi sarmalayarak motivasyonu artıran kitaplar, destekleyici arkadaşlar veya ilham verici podcastler gibi kaynaklardan faydalanabiliriz. Ya da benim hayatımı derinden etkileyen, dünyaya bakış açımı tamamen değiştiren bir kitabı sizlerle paylaşabilirim ve bu kitap sayesinde düşüncelerimizin aslında kaderimizi yarattığını öğrendim. Bu Joe Dispenza'nın Placebo Sensin, Değişim Zihinde Başlar kitabıdır. Hepinize tavsiye edeceğim çok öğretici bir kitap. Sonuç olarak düşüncelerimizi seçme gücümüz olduğunu hatırlayarak içsel manzaramızı güçlü, dayanıklı ve kendi kendimize sevgi dolu bir hale dönüştürebiliriz. 3. İlişkilerin sonunu aşırı paylaşma.
Arkadaşlık veya romantik ilişkilerin sona ermesi hassas bir süreçtir ve bu süreçte özel ayrıntılara dikkat etmek son derece önemlidir. Çatışmalar veya ayrılık nedenleri hakkında detayları paylaşmak, sadece size ve diğer kişiye ait olan mahremiyeti ihlal etmekle kalmaz, aynı zamanda gereksiz dedikoduyu da körükleyebilir ve durumu daha da karmaşık hale getirebilir. Bunun yerine bu deneyimleri içselleştirmek ve üzerinde düşünmek daha sağlıklı bir yaklaşım olabilir. Bu deneyimleri içselleştirme uygulaması her iki tarafın da mahremiyetini onurlandırmakla kalmaz, aynı zamanda daha derin bir kişisel iyileşme sürecini de destekler. Eğer kişisel konuları tartışma ihtiyacı hissediyorsanız, bu duyguları anlamak ve işlemek için dışa açılmak yerine kendinizle içsel bir diyalog kurmayı tercih edebilirsiniz. Bu yaklaşım herhangi bir problemli ilişkinin onurunu koruyarak onu kamuoyunun gündemi haline getirmeden çözülmesini sağlar. Bu şekilde duygusal iyiliğinizi ve diğer ilişkideki kişilerin iyiliğini koruyarak daha saygılı ve dikkatli bir iyileşme süreci oluşturabilirsiniz. Marcus Aurelius'un sözleriyle, zihniniz üzerinde gücünüz vardır, dış olaylar değil. Bunun farkına varın ve güç bulacaksınız. Bu alıntı, içsel güce odaklanmanın ve özellikle ilişki sorunlarıyla başa çıkarken tepkilerimizi kontrol etmenin önemini vurgular. Bir ilişkinin sonunu getiren detayları paylaşmak sıklıkla daha fazla acıya sebep olabilir. Bu detayları dikkatlice düşünün. Söyleyeceğiniz şeyin amacı gerçekten gerekli ve yapıcı mı, yoksa sadece negatiflik mi yayıyor? Geçmiş ilişkilerinizin sınırlarına saygı göstermek, sadece kendi haysiyetinizi korumakla kalmaz, aynı zamanda kişisel ve sosyal çevrenize daha uyumlu ve şefkatli bir ortam katkıda bulunur. Unutmayın, sessizlik çoğu zaman en güçlü cevaptır. 4. Sağlıksız alışkanlıklarına son ver. Sağlıksız alışkanlıklar edinmek adeta bir iblis gibi hayatımızı ele geçirebilir, hem bedenen hem de zihinsel olarak bizi mahvedebilirler. Aşırı içki, sigara veya aşırı yeme gibi alışkanlıklar adeta bir yıkım döngüsüne kapı aralarlar ve bizi içine hapsederler. Ancak bu zararlı davranışları fark etmek ve bilinçli bir şekilde ortadan kaldırmak gerçek bir dönüşümün kapılarını açabilir. Bu iblislerle yüzleşmek kolay değildir. Çünkü günlük rutinlerimizin içine işlemişlerdir ve yanlış bir güven hissi sağlarlar. Ancak değişim ve içsel büyüme ihtiyacını kabul ettiğimizde kendi kaderimizin gerçek mimarları oluruz. Sağlıksız alışkanlıkları bırakmanın pratik bir yolu onları daha olumlu ve besleyici alternatiflerle değiştirmektir.
Egzersiz, meditasyon veya yaratıcı uğraşlar gibi sağlıklı çıkış yolları bu zararlı alışkanlıkların yerini alabilir. Bu yıkıcı alışkanlıklara iten temel sorunları ele alarak ruhumuzu besleyen etkinliklerle boşluğu doldurabiliriz. Ayrıca güçlü bir destek sistemi oluşturmak da önemlidir. Kişisel gelişime ve iyi olmaya adanmış insanlarla etkileşimde bulunmak, bu zorlukların üstesinden gelmek için gerekli cesareti ve motivasyonu sağlayabilir. Unutmayın, geçmişimiz eylemlerimizle tanımlanmaz, ancak şu anki seçimlerimizle şekillenir. Büyümeyi, dayanıklılığı ve pozitif bir yaşamı seçmek, geçmişteki karanlığı arkamızda bırakmanın ve en iyi versiyonumuza ulaşmanın anahtarıdır. 5. Ders: Dedikodu yapmaktan kaçının. Şu an küçük kızların değil, erkeklerin dedikodu yapma konusunda lider olduğu bir çağda yaşıyoruz. Bu ilk bakışta masum gibi görünebilir. Ancak dedikodu oldukça karanlık bir olgudur. Birinin arkasından kötü konuştuğunuzda aslında onun karakterine suikast düzenliyorsunuz. Belki de fiziksel olarak zarar vermiyorsunuz ancak onun hakkındaki olumsuz algıları besliyorsunuz. Ve bilin ki negatif sözler yangın gibi hızla yayılır. Önemli olan basittir. Konuşmadan önce sadece kendinize şunu sorun. Bu benim hakkımda söylense nasıl hissederdim? Eğer cevap hayırsa o zaman ağzınızı kapalı tutun. Çevrenizdeki herkesin dedikodu yaptığı bir ortamda bile bu olumsuzluğa katılmayın. Pozitifliği ve samimiyeti önemseyen insanlarla çevrenizi kuşatın. Birlikte saygılı ve üretken bir iletişim kültürü oluşturabilirsiniz. Bu da hayatınızı daha üst seviyelere taşır. 6. Başkalarının önünde sesinizi yükseltmeyin. Öfke ya da hayal kırıklığı dolu bir toplantıya katıldığınızı düşünün. Kimimiz bu anları çok iyi biliriz, değil mi? Bu gibi durumlarda öfkemizi dışa vurma dürtüsü oldukça güçlü olabilir. Ancak acaba bu enerjiyi bağırmak yerine sabır ve sakinlikle ifade etmeyi seçseydik? Bu sadece dış görünüşümüzü korumakla kalmaz. Aynı zamanda içsel fırtınalarımızı ustaca kontrol etme yolculuğudur. Kaotik bir ortamda sakinliğimizi koruduğumuzda sesimiz, gürültülü bir denizdeki huzur verici bir denge gibidir. İşte hepimizin arzuladığı kişilik budur, değil mi?
Bu deneyimlerde gerçek gücümüzü keşfederiz. Öfkeyi harekete, hayal kırıklığını ise odaklanmaya dönüştürürüz. Bu adeta ruhun alkimyası gibidir. Sadece sinirli kelimelere dönmeyle sınırlı değildir. Aksine bu enerjiyi ileriye taşıyan, engelleri basamaklara dönüştüren bir süreçtir. Heraklitos'un dediği gibi, dengeli olmak en büyük erdemdir. Bu söz, dengenin fırtına gözünde saklanan en büyük silahımız olduğunu hatırlatır. Çünkü dengemiz en doğru cesaret biçimidir. Bu yüzden bir sonraki duygusal dalga anında bunu hatırlayın. Sakin kalmak, dünya bağırmanızı beklerken fısıltılarla konuşmak sadece bir erdem değil, aynı zamanda sizin özgün gücünüzdür. 7. Sosyal medyanın düşüncesiz kullanımı. Modern dünyada bu ders özellikle sosyal medya kullanımımızla ilgili olarak büyük önem taşır. Günümüz dijital çağında sosyal medya platformlarında düşüncesizce kaybolmak ve yüzeysel etkileşimlere kapılmak oldukça kolaydır. Peki ne oluyor? Ekranlara gömülüp hayatlarımızı zenginleştirmeyen veya gerçek bağlantıları desteklemeyen içeriklere odaklanıyoruz. Ancak bu öğretiyi gerçekten benimsemek için sosyal medyayı bilinçli ve niyetli bir şekilde yaklaşmak önemlidir. Besleyici ve anlamlı bağlantılara yönelmek, içeriklerin ve etkileşimlerin farkında olmak demektir. Sosyal medyada geçirdiğiniz zamanın hayatınıza olumlu katkı sağlayıp sağlamadığını düşünün. Kendinizi gerçekçi bir şekilde ifade edin, anlamlı konuşmalara katılın ve ruhunuzu besleyen, ilham veren içerikler paylaşın. Sosyal medyayı bilinçli bir şekilde kullanarak çevrimiçi varlığınızı değerleriniz ve hedeflerinizle uyumlu hale getirebilir, dijital dünyada yaptıklarınızın ve düşündüklerinizin hayatınızın yönü üzerinde derin bir etkisi olduğunu keşfedebilirsiniz. Unutmayın, zihin gerçekten her şeydir ve sosyal medyayı nasıl kullandığınız yaşamınızın yönünü belirleyebilir. 8. ders, pişmanlık ve suçluluk duygusundan kurtulun. Pişmanlık ve suçluluk hissinden kurtulma yeteneği, kişisel gelişim ve iç huzur için hayati önem taşır. Elbette eylemlerimizi düşünmek ve geçmişten ders çıkarmak önemlidir. Ancak sürekli negatif senaryoları zihnimizde tekrarlayarak kendimizi suçlama ve negatiflik döngüsüne hapsolmak ilerlememizi engeller. Pişmanlık ve suçluluk zincirlerinden kurtulmanın ilk adımı, insan olduğumuzu ve hata yapmanın kaçınılmaz olduğunu kabul etmektir. Bu hatalardan değerli dersler çıkarırız ve büyüme fırsatları buluruz. Friedrich Nietzsche'nin ünlü sözünde belirttiği gibi, bizi öldürmeyen şey bizi daha güçlü kılar.
Hatalarımız bizi şekillendirir, bize alçak gönüllülük öğretir ve hem kendimizi hem de başkalarını daha derinden anlamamıza izin verir. Geçmiş hatalarımıza takılıp kalmak yerine şu anki seçimlerimizle tanımlandığımızı hatırlamalıyız. Büyümeyi, dayanıklılığı ve pozitif bir yaşamı seçerek bizi bir zamanlar tüketen karanlığı arkamızda bırakabiliriz. Kendimize bağışlama yeteneğinin yanı sıra başkalarına da bağışlama önemlidir. Nefret ve kin tutmak, pişmanlık ve suçluluk yükünü arttırır ve ruhumuzu hapseder. Epiktetus'un derin bir bilgelikle ifade ettiği gibi, intikamdan daha yüce olan şey bağışlamaktır. Çünkü bağışlamak içimizdeki yumuşaklığın belirtisidir. Yanlış yapanlara karşı bağışlama pratiği yaparak içimizdeki kin ve negatif duyguları serbest bırakırız ve yerine olumlu enerji ve büyüme için alan açarız. 9. Sürekli kendinizi diğerleriyle karşılaştırmayın. Kendimizi sürekli başkalarıyla karşılaştırmak, koşu bandında sonsuza kadar koşmak gibidir. Yorucu, bitmek bilmeyen ve nihayetinde mutluluğu gasp eden bir çabayı ifade eder. Her seferinde başkalarının başarılarını kendi başarısızlıklarımızla ölçüp dururuz. Ancak bu sadece kendi değerimizi göz ardı etmekle kalmaz, aynı zamanda kendi eşsiz hikayemizin değerli inceliklerini de gözden kaçırırız. Bu alışkanlık sürekli olarak geride kaldığımızı hissettirir ve bizi sürekli şüphe ve memnuniyetsizlik girdabına sürükler. Şimdi bu senaryoyu tersine çevirin. Kendi tuhaflıklarınızı, hatalarınızı ve zaferlerinizi ne kadar küçük olursa olsun kutlamaya başladığınızı hayal edin. Bu, çevrenizdeki dünyayı görmezden gelmekle değil, tam tersine kendi yolculuğunuzu saf ve samimi bir şekilde kucaklamakla ilgilidir. Çünkü hayat, herkesin aynı kitaptan okuduğu, düzgün yazılmış bir hikaye değildir. O, dağınık, öngörülemeyen ve vahşi bir maceradır. Ve bu macerada bazen zorluklardan zaferlere kadar her türlü duygusal spektrumu yaşayarak kendi hikayenize dalmak, gerçek mutluluğu bulmanın anahtarıdır. Kendi yolculuğunuzu sahiplendiğinizde sadece ileriye gitmekle kalmaz, aynı zamanda oyunun kurallarını da yeniden yazarsınız. Başkalarının başarılarına veya sahip oldukları maddi varlıklara odaklanmak yerine, enerjimizi kendi özgelişimimize, kişisel büyümemize ve değerlerimize uyumlu hedeflere yönlendirebiliriz. Stoacılık, kendi yolunuzu takdir etmenizi ve eşsizliğinizi fark etmenizi teşvik eder.
Sürekli karşılaştırma alışkanlığını bırakarak iç huzurun, derin bir özsaygının ve daha otantik bir yaşamın kapılarını aralarız. Bu, sizi daha tatmin edici ve anlamlı bir yaşamın yolculuğuna davet eden bir adımdır. 10. Ders, gerçek dışı beklentilere sarılmaktan kurtul. Stoacı bilgeliği, 10. derste gerçek dışı beklentilere tutunmanın derin bir öğretisini sunar. Bu konuda felsefesi stoacılıkla tamamen örtüşen ve daha gelişmiş bir açıklama yapan Buda'nın sözleriyle örnek vereceğim. Acının kaynağı ona bağlılıkla beslenir. Bu derin gerçeği kavramak için gerçek dışı beklentilerin kökünde bir tür bağlılık yattığını fark etmek önemlidir. Hayatın ve ilişkilerin bizi memnun etmeye yönelik olması gerektiğine dair saplantılarımız, gerçeklikle uyumlu olmadığında hayal kırıklığı ve mutsuzlukla sonuçlanabilir. Sürekli olarak ulaşılamayan standartlar veya değişken doğa, beklentilerimizi karşılamadığında bizi hüsrana uğratabilir. Kendimizi, ilişkilerimizi veya başarılarımızı yüksek ve ulaşılmaz standartlarla sınırladığımızı düşünün. Bu ideallere duygusal olarak bağlanırız ve sadece onların bizi mutlu edebileceğine inanırız. Ancak gerçeklik bu beklentilerin karşılanmasının mümkün olmadığını gösterdiğinde içsel bir çatışma yaşarız. Buda'nın bilgeliği, gerçek dışı beklentilere olan bu bağlılığımızı terk etmemizi ve mevcut anın tadını çıkarmamızı önerir. Bu, hedeflerden ve arzulardan tamamen vazgeçmek anlamına gelmez. Ancak hayatı daha esnek bir şekilde kucaklamayı ve kabul etmeyi teşvik eder. Katı beklentilerden vazgeçerek anın güzelliğini fark ederiz, mevcut durumu takdir ederiz ve yolculuğun keyfini çıkarırız. Bu şekilde sürekli bir istek ve memnuniyetsizlik döngüsünden kurtuluruz. Buda'nın bilgeliğini yaşamımıza dahil etmek, dünyayı algılama biçimimizde derin bir dönüşüme yol açabilir. Bizi tamamen mevcut ve farkında bir hale getirir, hayatın özünde yatan güzellikleri görmemizi sağlar. Hayatın akışına ve değişimine açık olalım. Böylece gerçek mutluluğu anın içinde bulabiliriz. Hayal edilen bir gelecekte değil.
Bu videoda paylaşılan içgörülerin değerli ve düşündürücü bulduysanız lütfen destek ifadenizi göstermek için beğen butonuna basmanızı rica ederiz. Ayrıca sizleri iyilik halinizi artırmayı amaçlayan daha fazla stoacı içerikle güncel tutmak için kanalımıza abone olmaya davet ediyoruz. Görüşlerinizi ve kişisel deneyimlerinizi paylaşmaktan çekinmeyin. Gelecekteki güncellemeleri kaçırmamak için bildirim çanını etkinleştirmeyi unutmayın. Stoacı Rol sizi fikirlerinizi bildirmeye ve bize daha çok paylaşım için motivasyon verecek herhangi bir sözde bulunmaya çağırır. Şu anda ekranda görünecek videoya tıklayarak hayatına kişisel gelişiminde bir üst seviyeye çıkarmakta fayda sağlayacak stoacı bilgiler edinebilirsin. Sona kadar izlediğin için içten teşekkür ediyorum.